Özdebir L G S İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük soru çözümü yapıyoruz. Birinci sorudan başlayalım. on dokuz ve yirminci yüzyıllarda Osmanlı Devleti ile ilgili bir soru sormuş. Osmanlı'da on dokuzuncu yüzyıla kadar barış içinde yaşayan uluslar, Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu milliyetçilik akımının etkisiyle kavgaya ve çatışmaya sürüklenmiş. Bu yaşananlar zamanla azınlık isyanlarına dönüşmüş. Böyle bir ortamda Osmanlı devlet adamları ve aydınları değişik görüşler ortaya atıp Osmanlı Devleti'ni çöküşten kurtarmaya çalışmışlar. Bu bilgilere göre üç öncülden hangisine ulaşılabilir? Bakalım birinci öncüle. Osmanlı devlet adamları ve aydınları yaşanan sorunlara çözüm aramışlardır. Zaten parçanın sonucunda, sonunda Osmanlı devlet adamlarının Osmanlı Devleti'ni çöküşten kurtarmaya çalıştıklarından bahsetmiş, bire ulaşılabilir. İkinci öncüle bakalım. Osmanlı topraklarında Fransız ihtilalinin etkileri görülmüş. Parçanın başına baktığımızda Osmanlı Devleti'nde yaşayan bazı ulusların milliyetçilik akımının etkisiyle kavgaya ve çatışmaya sürüklendiğini bize söylüyor. İkiye de ulaşılır. Üçüncü öncüle baktığımızda Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahiptir. Zaten Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip olmasaydı milliyetçilik akımından olumsuz etkilenmezdi. Cevabımız Edirne, e, Denizli, özür dilerim. İkinci soruya bakalım. Selanik'in on dokuzuncu yüzyıl sonlarındaki durumunu vermiş bize. Selanik çok uluslu bir yapıya sahip, farklı dini ve kültürel gruplar bir arada yaşıyor. Selanik liman şehri, e, bu liman şehri canlandırmış ve önemli bir ticaret merkezi haline getirmiş. Selanik'in eğitim ve kültürel faaliyetleri ileri seviyede, aydın ve siyasi akımların merkezi konumunda. Selanik Avrupa'daki gelişmelerin ilk olarak buraya ulaştığı ve buradan diğer yerlere yayıldığı yer. Bu bilgilere göre Selanik'in özelliklerini bize zaten kendisi vermiş. Biz buna göre Selanik'le ilgili hangisine ulaşamayız? Birinci öncüle bakalım. Osmanlı Devleti'nin batıya açılan kapısı konumunda. Selanik'in bize verilen son özelliğinde Avrupa'daki gelişmelerin ilk olarak buraya ulaştığı ve buradan diğer yerlere yayıldığından bahsetmiş. Bire ulaşırız. İkiye baktığımızda ekonomisi yalnızca ticarete dayanmaktadır. Bu cümle Selanik'te ticaretten başka bir şey yapılmadığını bize söylemekte. Fakat Selanik'te bir liman olmasına rağmen Selanik'in ekonomisi ticarete dayanır fakat yalnızca ticaret yapılır gibi net bir ifade kullanamam. İkiye ulaşamayız. Üçe baktığımızda Selanik Balkanlardaki çatışmaların merkezi yapılmak istenmektedir. Selanik çok uluslu bir yapıya sahip. Fakat bu çok uluslu yapı milliyetçilik akımından dolayı azınlık isyanlarına çevrilmiştir gibi bir bilgi vermediği için üçe de ulaşamayız. Cevabımız Ceyhan'dır.
Üçüncü soruya bakalım. Mustafa Kemal'in eğitim hayatı ile ilgili bir soru. Mustafa Kemal eğitim hayatına başladığı dönemde Osmanlı Devleti'ne geleneksel öğretim yapan medreseler var. Batı özelliklerine göre kurulmuş mektepler, bunlar daha modern. Askeri okullar, çeşitli meslek okulları var. Bunun yanında ülkede yaşayan Müslüman olmayanların açtıkları azınlık okulları ile yabancı devletler tarafından açılan ve son dönemde sayıları artan yabancı okullar da var. Buna göre ulaşabileceğimiz en doğru yargı, derslerde yaptığımız gibi, sorularda çözdüğümüz gibi bir bölgede birden fazla nitelikte okulun olması ve bu okulların hiçbir denetime tabi olmaması o bölgede eğitim öğretim birliğinin olmadığını bize kanıtlar. Fakat bütün şıkları inceleyelim. Denizli'ye bakalım. Devlet eğitim ve öğretim hayatını desteklememiştir. Okulların türlerini, niteliklerini vermiş ama bunların devlet denetimine bağlı olup olmadığı hakkında bilgi sahibi olamayız. Ceyhan'a bakalım. Farklı inançlara sahip insanlara eğitim hakkı tanınmamıştır. Eğer böyle olsaydı gayrimüslimlerin açtıkları azınlık okullarının da o bölgede olmaması lazımdı. C'ye ulaşamayız. Bolu'ya bakalım. Geleneksel eğitim veren medreselerin sayısı daha fazladır. Evet, bize bir medresenin varlığından bahsetmiş ama sayıları hakkında bilgi vermemiştir. Ulaşabileceğimiz en doğru yargı ülkede eğitim birliğinin olmadığıdır. Cevabımız Adana. Dördüncü sorumuz İstanbul'la ilgili bir soru. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti, yani yönetim merkezi. Sosyal, siyasi ve ekonomik açıdan önemli bir yapıya sahip. Mustafa Kemal İstanbul'a ilk defa Harp Okulu'nda eğitim almak için geldi. Ardından Harp Akademisi'nde askeri öğrenimini tamamladı. Özellikle Harp Okulu ve Harp Akademisi'nde arkadaşlarıyla gazete ve dergiler çıkarıp ülkenin durumu hakkında konferanslar verdi, toplantılar yaptı. Yine bu dönemde dünyadan haberdar olmak için Fransız gazeteleri okudu ve Fransız yazarları takip etti. Okuduğu eserlerde Mustafa Kemal'in akıl ve bilim temel alan gerçekçi bir fikir hayatına sahip olmasına sebep olmuştur. Hangisine ulaşılamaz diyordu. Bakalım şıklara. A şıkkı İstanbul Mustafa Kemal'in liderlik özelliğinin ortaya çıkmasına etkili olmuştur. Zaten Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden liderliği anlattığımızda derste Mustafa Kemal'in liderlik özelliğini ön plana çıkartan bir cemiyet kurmasına öncülük etmesi, gazete ve dergiler çıkarması, yani kimsenin yapmadığını, yapamadığını yapmak gibi özelliklere sahip olmasıdır. Parçaya baktığımızda gazete ve dergiler çıkarması, ülkenin durumu hakkında konferanslar verip kendini dinletmesi Mustafa Kemal'in liderlik özelliğini ortaya çıkartır. Bolu'ya bakalım. Mustafa Kemal'in kişiliğinin ve fikir yapısının oluşmasına İstanbul'un katkısı büyük. Zaten son cümlede baktığımızda Mustafa Kemal'in İstanbul'dayken okuduğu eserler akıl ve bilimi temel alan gerçekçi bir fikir hayatına sahip olmasına neden oldu. B'ye de ulaşırız.
C'ye bakalım. Mustafa Kemal dünyada gelişen olaylara duyarsız kalmamış, olayları takip etmeye çalışmış ki burada dünyadan haberdar olmak için Fransız gazetelerini okuduğu bilgisi verilmiş. Biz C'ye de ulaşırız. Denizli'ye baktığımızda Mustafa Kemal İstanbul'daki çalışmalarıyla siyasi ve sosyal çatışmalara, kavgalara zemin hazırlamış. Mustafa Kemal'in İstanbul'daki faaliyetleriyle ilgili böyle bir çıkarıma ulaşamam. Cevabım Denizli. Beş fikir akımları ile ilgili bir soru sormuş. Fikir akımları ve amaçları. Fakat iki tanesi yanlış verilmiş. İki tanesinin yerini değiştirmeliyiz ki tablo doğru olsun. Bakalım Osmanlıcılık adı üzerinde Osmanlı'da yaşayan bütün milletleri kapsaması lazım. Ama Osmanlıcılığın amacına bütün Türkleri tek bir devlet ve bayrak altında toplamak isteyen fikir akımıdır demiş. Osmanlıcılığın amacı yanlış verilmiş tabloda. Batıcılığa bakalım. Batı deyince size dediğim gibi aklınıza Avrupa gelsin. Batıcılığın amacı Osmanlı'nın ancak Batı'ya uyum sağlayarak dağılmaktan kurtulacağını savunuyor ki bunun için de modernleşmesi, çağdaşlaşması lazım. Batıcılığın amacı doğru verilmiştir. İslamcılığa bakalım. İslamcılık deyince aklınıza İslamiyet'e inanan Müslüman gruplar gelsin. Amacına baktığımızda bütün Müslümanlar halifenin egemenliği altında bir arada tutulursa dağılmaktan kurtulabiliriz. Bunu savunmuş. İslamcılığın amacı doğru verilmiş. Türkçülük, Türkçülük adı üzerinde Türkleri birleştirir. Fakat amacına bakarsam Osmanlı Devleti'ni oluşturan bütün milletleri adalet, özgürlük, eşitlik gibi kavramların etrafına toplayıp devleti dağılmaktan kurtarmayı amaçlar, amaçlamıştır. Fakat Türkçülük herkes değil, sadece Türkleri kapsar. Osmanlıcılık sadece Türkleri değil, bütün milletleri kapsar. Bu tablonun doğru olabilmesi için bir ve dördün yer değiştirmesi lazım. Cevabımız bu. Altıncı soruya baktığımızda Enver Paşa ve Mustafa Kemal arasında bir diyalog. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda Enver Paşa'dan görev talep etmesi onun hangi kişisel özelliğiyle ilgili değildir? Enver Paşa, Mustafa Kemal için orduda sizin için daima görev vardır ancak Sofya ateşeliği daha önemli olduğu için sizi orada bırakacağız derken Mustafa Kemal yurt savunmasından daha yüce bir görev olamaz. Arkadaşlarım cephede savaşırken Sofya'da kalamam. Eğer birinci sınıf subay olmak yeteneğinde değilsem belirtiniz gibi bir cevap vermiş. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda yurt savunmasından daha yüce bir görev olmayacağı ve ısrarla görev istemesi onun vatanseverliğini gösterir. E bunun bir savaşta görev almak istemesi Mustafa Kemal cesaretin, cesaretini, mücadeleciliğini de gösterir. Fakat teşkilatçılık birleştirmek demektir. Bu diyalogda Mustafa Kemal'in teşkilatçılığı ile ilgili bir kişilik özelliğine rastlamıyoruz. Cevabımız Adana. Yedinci soruya baktığımızda Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soru sormuş, bir görsel.
bin dokuz yüz on dörtte başlayan Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar'da başarılar elde ediyor. Derste söylediğimiz gibi bu başarılarda bizim Birinci Dünya Savaşı'nda bir tek Çanakkale cephesini kazanmamızı fayda sağlamıştır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on beş Tasvir-i Efkar gazetesi Mustafa Kemal'in Çanakkale Kara Savaşları'ndaki başarılarını Çanakkale Kara Savaşları'nda olağanüstü yararlılıkları görülen savunmadaki güç ve ustalığı ile hakkıyla şan ve şeref kazanıp Boğazları ve İstanbul'u kurtaran kumandanlarımızdan kahraman Mümtaz Albay Mustafa Kemal Efendi şeklinde haber yapmış. Mustafa Kemal'in bu başarısı e, çok büyük kelimelerle gazetede manşet olmuş, gazeteyi de bize vermiş. Buna göre Mustafa Kemal'le ilgili hangisine ulaşılamaz? Çanakkale'de farklı bölgelerde başarılar kazandı. Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde Arıburnu, Conkbayırı, Anafartalar'da büyük başarılar kazanıp farklı bölgelerde başarılar kazandığını söyleyebiliriz. Askeri dehasını Türk milletine kanıtladı. Ve Mustafa Kemal'in bu başarıları onun bin dokuz yüz on beş tarihli gazetede manşet olması Mustafa Kemal'in kendini Türk milletine kanıtladığını da bize gösterir. Savaşı albay rütbesiyle yönetti. Ne gazetede ne de parçada Mustafa Kemal'in savaşı yön hangi rütbeyle yönettiğine dair bir bilgi bize vermemiş. Fakat Denizli'ye de bakalım. Üstün bir komutan olduğunu kabul ettirmiş. Aynı gazete manşetiyle Mustafa Kemal üstün bir komutan olduğunu da kabul ettirmiştir. Fakat savaşı hangi rütbeyle yönettiği hakkında bilgi yoktur. Cevabımız Ceyhan. Sekizinci soruya bakalım. Osmanlı toplumunda on dokuzuncu yüzyıla kadar halkın siyasi düşüncelerini yönlendiren önemli gelişmeler yoktu. Ancak on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet dönemleri gibi gelişmeler yaşandı. Tanzimat ve Islahat Fermanı ile halka eşitlikler verildi. Meşrutiyetle birlikte halk yönetime katıldı. Bunlar Osmanlı Devleti'ne demokratikleşme hareketleridir. Osmanlı Devleti'nde yaşanan on dokuz yıl, yüzyıl öncesi durum, yani fermanların ve meşrutiyetin olmadığı dönem, aşağıdakilerden hangisinin gelişmesini engellemiştir? E, fermanlar ve meşrutiyet Osmanlı Devleti'ne demokratikleşme hareketleri olarak geçtiği için bunlardan önceki dönem Osmanlı Devleti'ne demokrasi anlayışını engellemiştir. Cevabımız Bolu. dokuza bakalım. Osmanlı Devleti'ni hangi alanda etkilediği savunulamaz. Hepsini tek tek eşleştirelim. on beşinci yüzyıldan itibaren gerçekleşen coğrafi keşiflerle birlikte dünyanın bilinmeyen birçok yerinin tanınması, keşfedilen yerlerden Avrupa'ya bol miktarda altın ve gümüş madeninin taşınması, ülkeler arası ticaret yollarının yön değiştirmesi, Akdeniz limanlarının önemini kaybederken Atlas Okyanusu kıyısındaki limanların önem kazanması ticareti ilgilendirdiği için Osmanlı Devleti'ni ekonomik yönden etkilemiştir. İkiye bakalım.
Coğrafi keşifler ve ticaret yollarının yön değiştirmesiyle zenginleşen Avrupa'da bilim sanat alanında Rönesans, din alanında reform hareketleri gerçekleşmiş. Avrupa'da bilimsel gelişmelerin temeli atılmış, halkın sosyal hayatı hareketlilik kazanmış ve halkın bilimsel gelişmelerle uğraşması, Osmanlı Devleti'nin de bunun gerisinde kalması Osmanlı'yı kültürel yönden etkilemiştir. Üçe baktığımızda bin yedi yüz seksen dokuzda gerçekleşen Fransız İhtilali ile tüm dünyada eşitlik, adalet, milliyetçilik düşüncelerinin doğması ve yayılması, çok uluslu devletlerin dağılma sürecine girmesi, devletlerin dağılma sürecine girmesi, yeni devletlerin kurulması, sınırların değişmesi, yönetim şekillerini de değiştireceğinden Osmanlı'yı siyasi yönden etkilemiştir. Fakat dörde bakalım. İngiltere'de başlayan sanayi inkılabı daha sonra diğer Avrupa'ya da yayılmış, sanayileşen ülkeler ham madde ve pazar arayışına girmiş, bol ve ucuz mal üretimi başlamış. Osmanlı Devleti'ni dini yönden değil, ekonomik yönden etkilemiştir. Cevabımız Denizli, dini açıkta kaldı. Son sorumuz bir harita sorusu. Size söylediğim gibi harita soruları her zaman kolaydır. Haritada bize gösterdikleri sınırları, devletleri ya da hangi devletlerin nereleri sömürdüğünü görebiliriz. Başka da bir bilgiye ulaşamayız. bin beş yüz yirmi bin altı yüz seksen yedi yılları arasında Osmanlı Devleti, Osmanlı Devleti'nin en yükselme döneminde yaşadığı en geniş sınırlara ulaştığı dönem bin dokuz yüz on üç yılında Osmanlı Devleti, Birinci Dünya Savaşı'ndan bir yıl önceki Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'nin ilk haritada yükselme dönemi ve ikinci haritada bin dokuz yüz on üç sınırlarını gösteren haritalara baktığımızda hangisine ulaşabiliriz? Bire bakalım. bin dokuz yüz on üç yılına gelinceye kadar Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü bozulmuştur. Bakalım bin dokuz yüz on üç yılına gelinceye kadar Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü bozulmuş mu? Bunu öğrenebilmemiz için bizim Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde yer alan haritaya, yani ilk haritaya bakmamız lazım. Osmanlı Devleti'nin ilk haritada bin beş yüz yirmi bin altı yüz seksen yedi yılları arasındaki Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünün bozulmadığını görüyoruz. Çünkü Osmanlı Devleti birçok toprağı arasında kara bağlantısına sahip. Bire ulaşamayız. İkiye bakalım. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on üç yılında da, yani şu ikinci haritada da üç kıtada egemen devlet konumundadır. Ee, Osmanlı Devleti Avrupa ve Asya'yı yönetmiş fakat Libya, Trablusgarp, Mısır gibi bölgeler Osmanlı Devleti ile aynı renk değil. O yüzden üç kıtada da egemen devlet konumundadır diyemem. İkiye ulaşamam. Zamanla Osmanlı Devleti topraklarında yeni devletler kurulmuş. Zaten ikinci haritaya baktığımızda Osmanlı Devleti'nin topraklarında yeni devletlerin kurulduğunu görüyoruz. Üçe ulaştık.
ikiye ulaşamadık. Cevabımız Ceyhan'dır.